Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Her gün karşınızda olmamak beni üzerdi. Tekrar dedim Burcu kalk dedim, bir vlog çek dedim. Kısa da olsa çek dedim ve Instagram'a yazdım. Soru cevap şeklinde bana sorarsanız ben cevaplarım. Hem de normal vlog tadında bir video çekmeyi düşündüm. Çünkü evde yapabileceğim hiçbir iş yok. Bu arada yandım ya, bunu geri çıkaracağım. <laughs> Şöyle bu buraya telefon falan konuyor. Belki de dışarı çıkarız kızlarla ama hava çok sıcak. Böyle daha iyi. Bugün aslında modum yok. Biraz kendimi keyifsiz hissediyorum moralmen olarak yani. Yorum yapanlar da olmuş. <laughs> Ağladığım, yani ağlamamaya çalıştığım bölümü gördüklerinde. Ben gerçekten her şeye ağlayan biriyim. Bu arada ojelerim çıktı dün. İş yaparken silmem lazım. Ona bile üşeniyorum biliyor musunuz? Bir kalkıp bir makyaj yapayım diyorum. Kendime geleyim, ojelerimi silip ojemi sürsem. Modum yok yani. Bir de insan karşısına verdiği değeri karşısındakinden göremeyince çok üzülüyor biliyor musunuz? Yani ben çok üzülüyorum yani. Beni bu yüzden çok kaybeden insan var. Kaybetmeye devam edecekler. Ben bu arada hep elim yüzümde böyle böyle gelir. O benim alışkanlık gibi bir şey. Takılmayın. <laughs> Şimdi ilk gelen bir soru var. Şu an daha yeni paylaştım. 5 dakika oldu. Neden enerjin düştü diye. Benim ara ara böyle enerjim düşüyor. Elimde olmadan yani. Küçük bir şey karşı taraftan görünce üzülüyorum. Evet, üzüldüğüm bir şeyler var. Şu an onu açıklamak istemiyorum. Böyle moralimi bozan şeyler var. O kişi zaten izleyince anlayacaktır. Yani şunu biliyorum. Şu hayatta aileden başka kimse gerçek sevgi veremez. Ha sever ama belli bir zaman sonra o sevgi de geçer yani. Alışkanlığa dönüşür ya da sevgi biter tamamen. Sen üzülünce seninle beraber üzülebilen, seninle beraber gülebilen insanlar varsa hayatınızda sahip çıkın. Yani benim öyle maddiyatta çok gözüm olan biri değilim. Ben küçük bir şey bile olsa mutlu olabilecek biriyim. Ama buna rağmen beni üzüyorlar. <laughs> Canınız sağ olsun. Bundan sonra herkese canınız sağ olsun deyip geçeceğim. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir ağlayasım var. Ağla Burcu, bırak ya dedim. Burnun şişsin görsünler diyorum. Tabii ağlamamak için yine kendimi güldürmeye çalışıyorum. Çok duygusalım. Özel günümde falan değilim ama duygusalım bugün yani. Sanırım bugünkü video çok konuşmalı olacak. <laughs> Yani ben susmayacağım. Şimdiden söyleyeyim, eğer iş falan temizlik vesaire bekleyen varsa direkt geçsin, izlemesin. Bir de ben çoğu videomda hep böyle bir şeyler söylüyorum. Hani şunu yapalım, bunu yapalım ya da şöyle olsun, böyle olsun ya da bana cevap verin falan vesaire diye. Hiç kimse cevap vermiyor. Herkes çok güzel vlogtu, herkes çok güzel vlogtu falan yazıyor. Yani tam izlemediğiniz o kadar belli ki.
Mesela geçen Telegram grubu falan vesaire bahsettim. Sadece bir kişi yazdı. Zaten o kişi her şeyi. Zaten dün benim ağlamaklı olduğumu da o kişi anladı. O Kaya'ya kız ayarlamaya çalışan, kızlarla oynayalım diyen. O çocuğu ben çok sevdim. Kim bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ama böyle samimi, deli ya. Deli insanları severim ben, böyle şakayla karışık. Ben böyle şakayla karışık konuşmayı çok severim. Ya Instagram'da da var böyle konuştuğum insanlar, sevdiğim insanlar, değer verdiğim insanlar. Ciddiyeti sevmiyorum. Gerçekten ciddiyeti sevmiyorum. Ciddi insanları da sevmiyorum. Hayata bir kez geliyoruz ya. Ağlamaya mı geliyoruz? Tamam, ben her gün ağlıyorum. O ayrı bir durum. Her şeye ağlarım. Ama olsun yani ve sohbet falan ederken de ciddiyeti olmaması gerekiyor. Ha, yeni tanıştığım biriyle eyvallah. Ama konuşma ilerledikçe ettikçe şakayla karışık konuşabilirsin. Mesela kalıplaşmış yorumlar, kopyala yapıştır, kopyala yapıştır yapanlar da var. Ben yine de ayıp olmasın diye teşekkür ederim, teşekkür ederim yazıyorum. Bazılarına sinirleniyorum. Hop kaldır, kanaldan gizle, spam diye belirt falan yapıyorum. Bu arada bu videodan sonra, bunu izledikten sonra ben 4000 saat olmuş olacağım arkadaşlar. Sonra bana mail yollayacakmış YouTube. Bakalım yollasın, bakalım ne olacak zamanla. <laughs> Ama ilk bu YouTube kanalı açtığımda öyle çok şeyim yoktu. Hevesim vardı. Çok yapmak istiyordum. İzlenmez falan diye de korktuğum da oldu. Gerçekten de oldu. Sürekli herkese şey yapıyordum. Bana abone olsana, bana abone olsana falan diye. Tabii herkes derken yakın çevreme, tanımadığım insan bana abone ol demiyorum. Sadece Instagram'dan paylaşıyordum açıkçası. Ama bir anda ya Antalya'ya gittikten sonra değişti biliyor musunuz? Yani şu an benim kanalımdaki insanlar Antalya'ya gitti Temmuz'dan, yani Temmuz ortasından sonra bir anda yükseldi. İyi de yükseldiniz valla. Güzel yorumlar o kadar beni de mutlu ediyor. Etmeye de devam edecek, bunu da biliyorum. Evet, kötü yorum da gelecek. Kötü yoruma asla lafım yok. Bir arkadaşımız vardı, Sarp'tı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, hatırlıyorsam da kusura bakma. Mesela eleştiri tarzı bana geçen bir şey yazmıştı. Çocukları lavabonun üstüne çıkarma, düşer. Mesela saygı duydum yani, eleştiri, bu eleştiri. Ama neydi? Çok hep aynı şeyleri giyiyorsun. Bu da eleştiri. Eleştiri olmayan şey kaç beden giyiyorsun? Vesaire gibi şeyler yani. Ya terbiyesizce yorumlar. Şimdi Instagram'a girdim, sorulara baktım. Biri yazmış filtre çekme, o ne siyah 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 diye. Ya benim hoşuma gittiği için onu çekiyorum. Sevdim, ben takıntılıyım, bunu bilin. Diğer soru, makyaj videosu çeksene. Ben makyaja pek iyi değilim ablacığım, valla çekebilsem her dakika çekerim. Ben makyaj yapmayı seven biriyim ama beceremiyorum. Eyeliner bile çekemem yani. Kirpik hiç takmışlığım yok. Hep aynı tarzda makyaj yapıyorum.
Öğrenmek de isterim açıkçası. Çevremde yapan bilen olsa öğrenmek isterim ya da kursu falan olsa, çocuklar büyük olsa kesinlikle giderdim. Biri de yazmış YouTube'a neden girmeyi, nasıl karar verdiniz? YouTube'a annem yönlendirdi. Bir de ben de bir izleyiciyim. İzlemeyi seviyorum. Ben bir de göz önünde olmayı da çok seviyorum. Annemin yönlendirmesiyle YouTube'a girmiş bulundum. Aslında önce çok çok, yani annem kaç senedir aslında bana diyordu Burcu gir YouTube'a, YouTube. Annemin hani kanalı vardı Huzur Aile diye size bahsetmiştim. O 5 yıldır, hatta 6 yıl olacak, o kanalı işletiyor derken olmaz. O kanalı yönetiyor. Sürekli yemek tarifleri falan paylaşıyor. Bu aralar biraz ara verdi ama devam edecek, bomba gibi gelecek yani. Annemin eli lezzetlidir. Ara ara vazgeçtiğim de oldu. Hani vazgeçme şeyiniz oldu mu diye sorulmuş sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Hani vazgeçmeyi düşündüğünüz anlar olmuş mu diye. Evet, çok oldu. Ayda bir video atardım, 4 ayda bir video atardım, hiç video atmazdım vesaire derken ben video atmayı hep böyle erteliyordum. Aman Burcu sonra atarsın, bugün atma Burcu, şöyle Burcu, böyle Burcu geçiştiriyordum. Çünkü hem izlenmem yoktu, hem abone sayım çok düşüktü. Hem de birkaç tane canımı sıkacak yorumlar almıştım. Ondan keyfim gitmişti. Allah var. Bu insanoğluyuz zaten. Kimin keyfi bozulmaz ki kötü yorumlara? Bozulur yani. Bir annem bile dese ki mesela sen şöyle bir çocuksun vesaire, ona bile moralimiz bozulur yani. İnsan evladıyız. Bu normal. Ama beni hep annem bağladı. Hani paylaş paylaş diye. Hala da annem. Ben diyorum hani para kazanayım ilk seni göreceğim diyor. <laughs> Gerçekten ben hep böyleyim ya. Annem çünkü çok teşvik etti beni. Antalya'ya gittik sürekli. Dakika başı. Vlog çeksene Burcu, vlog çeksene Burcu, burayı çeksene Burcu, burayı çeksene. Ben utanıyordum mesela dışarı kamera açmaya etmeyi. Daha hala da utanıyorum. Tam açamıyorum böyle açarken hani rezil olacakmışım şeyi var ama artık mesela geçen markete utanmadan açtım videoyu. Vallahi açtım. Ya böyle bir şey, insanlara bir şey açıklama gereksinimi duyuyorum sanki. Hani vlog çekiyorum, bak vlog çekiyorum falan diye. Hani yanlış anlamasınlar diye. Ama güzel gitti. Bir anda şansım döndü. Bir anda Antalya dönüşü 700 küsür abonem oldu. Yani 400 küsür abone geldi. 200 küsürle başlamıştım. 700 küsür yani tam 700 olmuş. Tövbe 700 küsür değil. Ben böyle tövbeyi de çok kullanırım. Yanlış bir şey söylersem hani hep alışkanlık o. Ona takılmayın. Yükseldi. Sonra oraya gittik eşimin ailesinin yanına. Orada tam çok vlog çekemedim. Zaten çocuklarım hastaydı. Fındık zamanı vesaire. Bir de kaynanamları, kayınpederlerimi falan özel mahremini çekmek istemedim. İzinsiz. Yani sorsam ya çek derlerdi ama hani çocuklarla uğraşıyorum. Onlar özel kalsın istedim açıkçası. Sonra neyse gelirken çekmeye başladım. Sonra bir an bir baktım her gün video çekmeye başladım. Böyle bağımlılık oldu. Güzel yorum geliyor, Burcu video çek. Güzel yorum geliyor, Burcu video çek. Çektim. Ve mutluyum. Dur bakalım başka sorular neler varmış, size cevaplayayım. Ha biri yazmış sürekli doğum gününü söylüyorsun. Doğum gününü kimse kutlamadım. Yazık yazmış bana.
Şimdi ağlayayım birazdan, dur ağlayacağım. <laughs> Ya doğum günümü gerçekten en yakın arkadaşlarım bile hatırlamaz. Yani çok lise arkadaşlarım bile hatırlamaz yani. Ben herkesin hatırlarım. Hediye beklemem. Hediye yollarım. Ama insan küçük de olsa bir kutlama mesajı falan bekliyor. Özellikle gece 12'den sonra yani. O benim için en önemli şey gece 12'den sonra. İlk hatırlayan, ilk kutlayandır. Geçen sene kutlayamamıştık. Anneannemi kaybetmiştik. Kaya yine bana pasta falan yaptırmıştı. Diyete girmiştim zaten. Görmüşsünüzdür vloglarımda. Aşırı 66 kiloydum. Şimdi 53'üm, 13 kilo bak düşünün. Bir senede 13 kilo, vay be. Mesela benim bir lise arkadaşım var. Çok çok severim. Yani uzun zaman konuşmasak bile bir an konuşunca çok samimi oluruz. Ben ilk defa bu sene onun doğum gününü kutlamadım. Bildiğim halde, aklımda olduğu halde. Zaten benim hep çiçek sepetimde kayıtlıdır. Yani, ama ben onu unutmam asla. O benimkini kutlamadı diye, anneannemin vefatını görüp başsağlığı dilemedi diye. Ben bu şeylere çok önem veririm. Özel gün olsun, hastalık olsun. Bir de şöyle bir tayfa var. Ben dün bir durum paylaştım. Değer verdiğim kadar değer görmüyorum. Canınız sağ olsun. Peki falan filan yazdım. 3-4 kişi var Instagram'da. O kadar samimiyetsiz ki. Normalde yazmaz. Ya işe düşerse yazar ya da merakından ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ebeveyn oldu diyeceğim, diyemiyorum. O insanlardan nefret ediyorum. Bu dostluk değil. Gerçekten dostluk değil. Ama mesela bu yaşıma kadar içimde kaldı bak. Ay ben çok duygusalım bugün. Kendime bakıyorum bir taraftan ağlama Burcu diyorum. Hiç sürpriz doğum günü yapılmadı. En çok şey isterdim. Yani bir dakika. İşte en çok şey isterdim. Böyle ummadığım bir anda tam doğum günüm olmasın. Dışarıda bir yerde bir anda herkesin alkışlamasıyla konfetiler falan vesaire, hediyeler vesaire isterdim. Bir kez de olsa bunu isterdim. Bana öyle hediye alan da olmaz zaten. Ya hediye dönemi yok da insan yine de bir bekliyor yani 29 yaşına giriyorum. Bir ailem alırsa alır, Kaya da zaten para vereyim git kendin al der yani. Kendi hediye seçmeyi beceremiyormuş. Küçük de olsa insan bir sakız da olsa bekliyor. Yani yazık demeyelim de benim karşımdaki insanlara yazık diyelim. Benim değerimi bilmiyorlar. Ha ben yapıyorum, ediyorum diye de karşılıktan beklemek değil aslında. Ben uzun süredir yapıyorum. Hani bir kez yaptım sen de bana yap kafasında değilim. Uzun süredir ben sana değer verirken senin bana değer vermemen, ya da sizin örnek veriyorum, İnsanın zoruna gidiyor. Belki bundan hassasiyetim var. Dün mesela Kaya'nın doğum gününde istediğim gibi gitmedi.
Kaya biraz ruhsuz. Hani ben böyle sarılırız fotoğraf, bir fotoğrafımız bile olmadı. Ben buna çok bozuldum mesela. Ama Kaya'nın yapısı o. Hani odaya geldi, teşekkür etti vesaire, başkalarına böyle duygularını belli edemiyor. Sanırım ben her şeyi uç noktada yaşıyorum. Ve bu video çok uzun olabilir biliyor musunuz? Ben konuşurum, daha sorular var çünkü sorulara bakacağım şimdi. Mesela bir tane daha soru gördüm. En büyük hayalin nedir diye. Tabii öncelik sağlık. Ama karavan tarzı, tiny house tarzında bir aracımın, evimin olması, dünyayı gezmem, böyle şelaleler, deniz kenarları, karlar içinde, orman içinde vesaire. Normalde yeşil sevmem ama böyle manzarası güzel olan bir yerde hayatı nedensiz yaşamak isterdim. Hani bugün kalk işte telaşlı, hani kalk yemek hazırla, çocuk acıktı, şöyle böyle, ha çocuklarım yine yanımda olsun. Ama mesela iş muhabbeti, kafanda iş olmasın yani. Sadece anı yaşamak çok isterdim. En büyük hayalim de bu. Diğer soru da eşim mi seni çok seviyor sence yoksa sen mi? Bu soruya kesin net veriyorum. Kaya beni daha çok seviyor. Buna eminim. Kaya sadece duygularını belli edemeyen bir adam. Ama çok değer verir. Gerçekten verir ama belli edemiyor işte. Ama önemli olan o karşı tarafın bunu hissetmesi ve ben bunu hissediyorum. Ben de eşimi seviyorum. Evet, çok seviyorum ama onun beni bir tık daha fazla sevdiğini biliyorum. Kıskanç mısın diye sormuşsunuz. Ya ben evlenene kadar kıskanç değildim. Ama evlendikten sonra kıskançlığım başladı. Ha, Kaya güvensizlik mi verdi? Hayır. Kaya'nın öyle bir durumu olmadı. Şükür de ben evlendikten sonra kıskanç oldum. Yani böyle sürekli sorgular oldum. Ama bu aralar kıskançlığım azalmış diyebilirim. Neden bilmiyorum. Kış geldiği için belki. <laughs> Üçüncü çocuk düşünüyor musunuz diye sormuşsunuz. Aslında ben bir oğlan çocuğum daha olsun isterdim. Ama benim iki hamileliğim de çok sıkıntılı geçti. Kusmalı, diş ağrısı, baş ağrısı, ya hastalık hastası gibi yaşadım yani. Bir de sezeryanlıyım. Sezeryan ağrısını az çok bilenler bilir. Ha, ilkinde pek bir şey hissetmedim ama ikisi de biraz ağrım bir hafta sürdü. O ağrılar korkusundan hani kusma etme. Üçüncüyü düşünmüyorum. Ha şu an beynen üçüncüye bakabilir miyim? Bakabileceğimi sanmıyorum. Bir de bu kadar zayıflamışken <laughs> kilo almak da istemiyorum. Açık ve net söyleyeyim. Bir de seneye Azra anaokuluna başlayacak. Sonra ilkokula başlayacak. Onun üstüne çok düşmem gerekiyor. Çünkü Azra daha yeni yavaş yavaş konuşmaya başladı. Üstüne gitmem gerekiyor. Düşmem gerekiyor üstüne. O yüzden Azra 5. sınıfı bitirene kadar asla. Ama şu an hani 5 yıl sonra düşünüyorum kafası değil. Hani 5 yıl kesinlikle düşünmüyorum. Tabii Allah'tan her şey. Allah isteyen herkese nasip etsin. Ama 3. çocuğu beynim kaldırabileceğini sanmıyorum.
Nerelisin, yaşın kaç yazmışsınız. Herhalde yeni geldiniz Instagram sayfama. 29 yaşına gireceğim 29 Kasım'da. Bak yine doğum günü söyledim. Benim var mı doğum günü <laughs> yaram? İzmir Karşıyaka doğumluyum. Babam Mersinli. Mersin Gülnarlı. Annem İzmir'de doğmuş büyümüş. Karışık yani melezim diyebilirim. Anne tarafında doğuluk da var. Baba tarafında hani yörük derler. Yörüklük de var. Ya tam bir melezim, karışımım. Ama doğduğun yer değil, doyduğun yerdir. Şu an Muşluyum sayılırım. <laughs> Ama artık kütüğüm benim Ordu oldu. Eşim Ordulu olduğu için. Burcum da yay. Bütün özelliğini taşıyorum. Bir tane taşımadığım özelliği yok. Gerçekten taşıyorum. Kızlarını ismini koyarken nasıl, hani nereden buldun ya da bir akraban falan diye sormuşsunuz. İlk kızımın ismi Azra Aysel. Aysel kaynanamın ismi. Bunu ben kendim istedim vermek. Çünkü ben hamileliğim 11. haftadan sonra doğuma kadar, Azra 1,5 yaşında olana kadar kaynanam yanımızda oldu. Yani kaynanam yanındaydım. Eşim göreve gitmişti. Annesi tek olduğu için beni oraya bıraktı ve kaynanam benim kusmuma kadar temizledi. Yani bu benim için büyük bir şeydi. Benim annem de öyle, hani anne niye vermedi dedim. Benim annem öyle şeyleri sevmez. Hani ben öldüm mü de ismini veriyorsun falan der. Verme der. Önemli değil der. Azra'yı nasıl koydum? Ben aslında Ariana, Adriana, böyle yabancı isimler. Hani ne kadar özentiymişim. Öyle isimler koymak istedim. Bir ara Derin koymak çok istedim. Babam da Derin olmaz dedi. Şu şu nedenlerden dolayı dedi. Ha dedim, o zaman kalsın dedim. Sonra işte internetten bakıyorum, Kur'an'da geçen isim ne var? Azra görüyorum. Tamam Azra dedim, kaldı. 13 haftalıkken Azra diye kaldı. Bir daha da değiştiremedim. Hani Azra Azra diyordum. El değmemiş demekmiş. Adayı nasıl koydu? Erkek olursa zaten Burkay'dı. Burcu Kaya'nın kısaltılmışı Burkay. Hep hayalimiz buydu. Burkay, Burkay falan derdik biz. Bir an Azra odasını topluyorum. Ada tekme attı. Bir anda Ada olsa mı dedim. Ada kızım, annem yapma yeter. Azra bak yeter kızıyorum falan diye bir an sesimi yükselttim olduğum yerde. Tamam dedim, bunun ismi de Ada olacak dedim. Bir de Gülçin koyduk. Kayınpederimin annesinin ismi rahmetli. Kayınpederim iki isim koymayı çok istiyordu. Ben dedim tabii dedim ikinci ismi koyabilirsin. İlk ismi hani sonuçta ilk ismi bana, ben kendim istediğimi yapıyorum. Zaten onlar sadece kimlikte olsun istedikleri için. Hani iki isim olsun diyor kayınpederim. Ben de tamam dedim, hiçbir sıkıntı yok dedim. Ama göbek ismini de Sultan koydum. Anneannemin ismi Ada'ya. Ada biraz fenadır. Aynı anneannem gibi. Anneannemi çok özledim. Bir de sormuşsunuz hangi şehirlerde yaşadınız diye.
Annem babam evlendi. Babam İzmir'de görev yapmış. Polis memuru benim babam, emekli polis. Sonra babamın tayini Van'a çıkıyor. Van'dan Adana'ya çıkıyor. Babamın ailesi Adana'da yaşıyor. Mersin ama Adana'da yaşıyordu. Adana'da yaşadık. Adana'da okudum ilk 7'ye kadar. 1'den 7'ye kadar. 8. sınıfta tekrar babamın tayini İzmir'e çıkıyor. Annemin ailesinin olduğu şehre gidiyor. İzmir'deyken benim lise bitiyor. Hop babamın tayini çıkıyor. Tekrar Doğu. Şanlıurfa'ya gidiyoruz. Orada benim üniversite hayatım başlıyor işte. İstanbul'da üniversite kazandım. Hosteslik çok istiyordum. Hostes olayım, hostes olayım diye. Babam sağ olsun vallahi benim için gitti. Ya adam gitti kredi çekti. Sırf ben özel üniversite istiyorum diye babamın hakkını da asla ödeyemem. Ya ben bugün çok duygusalım. Beni siz takılmayın yani. Benim için çok değerli. Ay benim çok anılarım var üniversite ilgili. Oturur bak ne zaman anlatsam. Ay neyse şu üniversite konusunu kapatalım. Neyse babam canım sağ olsun. Babam iyi ki var yani. İyi ki hayatımda annem, babam, kız kardeşim, erkek kardeşim, onları çok seviyorum. Yerleri benim için çok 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 farklı. Hiç kimse onların yerlerini de alamaz. Neyse babam emekli oluyor. Alanya'ya yerleşiyor. Ben de Alanya'ya geliyorum yanına. Kaya'yla tanışıyorum. Evleniyorum. Tekrar İzmir'e gidiyorum. Yani İzmir benim, doğdum ya orada. İlla oraya gideceğim yani. Öyle şeyler gezdik. En sonunda işte Muş'a geldik. Bir de bana burçları nasıl bu kadar iyi biliyorsun gibi sorular gelmiş. 2-3 tane. Araştırdım. Ben karşımdaki insana direkt derim ki burcun ne? Burcunu araştırırım, o kişiye ona göre davranırım yani. Mesela Akrep burcuysa Akrep burcunu asla, yalan asla söylemem. Yani küçük de olsa, pembe yalan da olsa, geçiştirmek de olsa. Mesela beni aradı. O sıra işim var diye yalan atmak yerine doğruyu söylerim. Çünkü Akrep burcunun dostluğu çok iyidir. Kaybetmek istemem. Örnek olarak verdim. O yüzden herkesin burcuyla çok ilgilenirim. Hayat misal bir şey söyleyeceğim. Geçen bana Instagram'dan mesaj geldi. Başka arkadaşlara da attım ekran görüntüsü. Güldük ettik. Yok challenge olacakmış, yok para kazanacakmışsın, özel videolar atacakmışsın, işte temizlik olsun, kıyafet değişim vesaire, yok Koç Holding vesaire gibi şeyler söylediler. Tabii inanmadım. He he diye geçiştirdim ama biz sizi ararız diye en son konuyu kapattım. Ya böyle şeyler var, sahtekarlar bana göre, ben inanmadım çünkü. Koç Holding sponsorluğunda sen geliyorsun DM'den kadına mesaj atıyorsun. Çok saçmaydı. Videoyu izliyorum işte, editlemeye çalışıyorum. Elim hep böyle. Ama buram sinek ısırmış. Bak kızarmış, gördünüz mü? Ay o sinek var ya. Sineklik koymamıza rağmen sineklik geldi. Tam 3 soru kaldı.
O üç soru cevaptan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü 22 dakika şu an oldu. Ben çok konuştum. Çok ağlamalı bir video oldu arkadaşlar. <laughs> Umarım benim ağladığıma güler ve mutlu olursunuz. Ya çünkü çok komik ağlamışım. Aslında özel kişisel soru demiştim ama biri sormuş pastayı nerede yaptınız? Evime yakın bir tane pastane var. 49 Unlu Mamuller, yanlış söylemiyorsam. Instagram hesapları da var zaten, bakarsınız. Oradan pasta çeşitleri var zaten. Şeker hamurlu yapılmış şekili vesaire. Bu benim ikinci pasta yaptırışımdı. Bir Azra'ya yaptırmıştım unicorn 2 kat pasta. Bir de Kaya'ya yaptırmıştım ama ben bu Kaya'ya yaptırdım. İnternetten hani 30 yaş pastası yazmıştım. Bu çıkmıştı. Bunu yaptırmıştım. Ha, pastanın aynısına benzer geldi. Tam nokta noktasına gelmedi ama olsun. Yine de çok beğendik. Hiçbir sıkıntı olmadı. Tek sıkıntı damla çikolata koymayın demiştim. İki pastada da damla çikolata koymuşlar. Canları sağ olsun, ne diyelim. Yemiş bulduk yani. En çok sorulan bu kadar takipçi nasıl oldu diye. Ben Kaya'yla tanışmadan önce benim zaten çok güzel bir takipçim vardı. Çok güzel bir kitlem vardı. Fazla beğenilerim vesaire her şeyim vardı. Kaya'yla tanışınca Kaya o zamanlar beni kıskanıyormuş. Bak şimdi aklıma geldi. Kıskanınca bütün hesabımdaki herkesi yavaş yavaş tek tek engelledi. Hesabı aktifsiz hale getirdi. Getirince ben işte üstünden 2 yıl geçti. Öyle hesabı tekrar baştan açtım. O sıra 5000 falan vardı takipçim. Sonra zamanla işte 7000 8000 falan filan oldu. Sonra çekilişlere katıldım. Sponsor olarak. Katılınca da takipçim doğal olarak arttı. Tabii arttığı kadar da inmesi de cabası yani iniyor. O yüzden çekilişlere sponsor olarak katılmayın. Çünkü onlar çekiliş sayfası ve geri gidiyor maalesef. Instagram'a zaten şöyle söyleyeyim, hani para kazandım mı? Hayır. Sadece geçen bir canlı yayın açtım. 7 dolar mı ne kazandım? Onu da almadım zaten. İçinde duruyor yani, 100 dolar olmadan çekilmiyor zaten. Instagram aslında para olarak görmedim açıkçası. O benim kişisel hayatım. Hatta abone sayım, abone diyorum, takipçi sayım çok olsun. O görüntü olarak yani. Sürekli kendi hayatımı paylaşayım, güleyim edeyim, benimle arkadaşlarım gülsün etsin diye kullanıyorum. Hedefim şu an YouTube. YouTube'a odaklanmış durumdayım. Hatta arkadaşlarım diyor hani Instagram'da şöyle yapalım, böyle yapalım vesaire diye. Ben diyorum ki yok diyorum, ben zaten Instagram'da artık bir şey yapmıyorum çok. Sadece normal kendi sayfam, kişisel sayfam gibi kullanıyorum dedim. YouTube'a odaklanıyorum. Canım kocam aradı sağ olsun, onunla konuşuyordum. Video yarım kaldı. Son sorumu da bakayım, size cevaplayayım. Sonra kapanışı da yapayım. Yani diyorum bana soru sorun. Hep böyle iltifat edici şeyler yapmışsınız. Teşekkür ederim. O yüzden şu an tam soru görmedim. Akşama doğru gelir de ben yine video kapatmak için videoyu. Ben size sorayım. Neden beni takip ediyorsunuz? Benden memnun musunuz?
Eleştiri tarzında şikayetleriniz falan vesaire varsa da yazarsanız da sevinirim. Ve bana abone olursanız da çok mutlu olurum. Yemin ederim her sabah sürekli bakıyorum abone sayım artmış mı diye. Artınca o kadar mutlu oluyorum ki. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İlk ailem sonra sizler değerlisiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.